Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 820 lira. Karaca markasına ait tost makinesi, 2 yıl garantili, 850 lira fiyatı. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 65 lira. 11 parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam 1650 lira. Çelik tek saplı kızartma tavası, 28 santim boyutunda, 140 lira. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 399 lira fiyatı. Derin granit gözleme tavası, 36 santim boyutunda, 115 lira fiyatı. Ensan elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 310 lira fiyatı. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 999 lira. Pamuklu penye bebek çarşafı, 70 x 140 santim boyutunda, 85 lira. Profilo ılık ve soğuk su sebili, 3 yıl garantili, 3200 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlık, 3 yıl garantili, 750 lira. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 695 lira fiyatı. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 95 lira fiyatı. Granit kısa tencere, 26 santim boyutunda, 225 lira fiyatı. Simfer elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili, 690 lira. Pompalı çelik termos, 3,5 litre kapasiteli, 690 lira. Düdüklü tencere, 17 litre kapasiteli, 495 lira fiyatı. Uzun kollu saten kadife kazak, XL'ye kadar beden bulunmakta, 150 lira fiyatı. 6 parça dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, toplam 290 lira. Kadın tam fermuarlı polar üst, XL'ye kadar beden bulunmakta, 125 lira. Lava metal döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 399 lira. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 790 lira fiyatı. Dalga desenli tül stor perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 60 lira. Gri saksıda yapay bambu ağacı, 100 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. 6 parça dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, toplam 290 lira. Emaye karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 495 lira. Boldmaster çelik cezveli Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 880 lira.
Arzum markasına ait blender seti, 2 yıl garantili, 449 lira. Lastikli halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 399 lira. Güral porselen 48 parça 12 kişilik yemek takımı, 1299 lira. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, 265 lira fiyatı. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Avox kahve makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 310 lira fiyatı. Teflonlu pizza tavası, 28 santim boyutunda, 85 lira fiyatı. 13 parça tencere set, granit kaplamalı, 699 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 65 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, 899 lira. Güral porselen 18 parça yemek takımı, 1299 lira fiyatı. Arzum çelik çay makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 600 lira fiyatı. Piranha Bluetooth'lu kulaklık, 2 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Arnica blender seti, 2 yıl garantili, 938 lira. Saç geniş zebra store perde, 180'e 200 santim ölçülerinde, 210 lira. Papatya modelli 24 parça yemek takımı, 2150 lira. Emsan 6 parça titanyum çelik tencere seti, toplam 850 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile masa örtüsü, 120 lira fiyatı. Bodmaster çelik cezveli Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 880 lira. Sessiz mekanizmalı duvar saati, 36 santim çapında, 60 lira fiyatı. Arzum Smoothie Blender, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Dalga desenli tül store perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 90 lira. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 165 lira. Pamuklu ve bilyeli banyo terliği, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 50 lira. 6 adet vakum kapaklı, akrilik lüks kırılmaz saklama takımı, 80 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 450 lira fiyatı. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1850 lira.
24 parça 6 kişilik yemek takımı, toplam 900 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Fakir çelik su ısıtıcı, 1.7 litre kapasiteli, 220 lira fiyatı. Hareketli ve devrilme emniyetli fanlı ısıtıcı, 2 yıl garantili, 350 lira. Fakir markasına ait blender seti, 3 yıl garantili, 1100 lira fiyatı. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Paşabahçe 10 adet cam kavanoz seti, toplam 130 lira. Lira. Mermer desenli tezgah üstü çöp kovası, 65 lira. Kili döküm tava tavan seti, 20 x 26 santim, 180 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı modern halı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 310 lira. Ortopedik yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 410 lira. Paşabahçe 8 adet çerezlik kase takımı, toplam 165 lira fiyatı. Korkmaz elektrikli cezve, tek seferde 4 fincan kapasiteli, 320 lira fiyatı. 49 parça kahvaltı takımı, toplam 1450 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 95 lira fiyatı. Kadın deri topuklu sandalet, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 90 lira. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili, 6999. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri 15 santim boyutunda, toplam 95 lira. Saç geniş zebra stor perde, 180'e 200 santim ölçülerinde, 210 lira. Granit sarma tenceresi, 26 santim boyutunda, 350 lira. Heyfer saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 299. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, 140'a 180 santim ölçülerinde, 95 lira. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Heyfer saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 299. Korkmaz otomatik kahve makinesi, 3 yıl garantili, 899 lira. Demir döküm ızgara tavası, 26 santim boyutunda, 299 lira. Dekoratif ahşap duvar saati, 30 santim çapında, 70 lira fiyatı.
Alüminyum mantı tenceresi, 34 santim boyutunda, 799 lira. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 560 lira fiyatı. Arzum ikili Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 1185 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. Tefal markası ait krep tavası, 25 santim boyutunda, 370 lira fiyatı. Sinbo yoğurt yapma makinesi, 2 yıl garantili, 540 lira fiyatı. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 620 lira. Katlanabilir ayaklı yuvarlak yer sofrası, 60 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 360 lira. Bayan Pandoz, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 200 lira fiyatı. Şafır emeğe basık tencere, 26 santim boyutunda, 235 lira fiyatı. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. Üçlü mini cam kavanoz seti, her biri 14 santim boyutlarında, toplam 25 lira. Ev terliği, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 44 lira fiyatı. Arzum ikili Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 1185 lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 260 lira. 14 parça 6 kişilik cam ikram servis sunum seti, 265 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 24 santim boyutunda, 280 lira fiyatı. Arzum markasına ait doğrayıcı, 3 yıl garantili arkadaşlar, 590 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 80 lira fiyatı.